Böyle herkes hak ettiği yerde olunca kardeş, keyfim yerine gelir.
Kardeşlerimiz bu it yüzünden hak etmedikleri halde toprağın altındadır. Onun hak ettiği yer cehennemin dibidir.
Turgut Alp, madem herkes hak ettiği yeri bulacak, e siz de benim çadırın önündeki yalığa gidin bari.
Hele kardeş dur. Ne dersin?
Bana kalsa ne hüküm dinlerim ne muhakeme. Ben senin cezanı çoktan kestim.
Cezasını kestiysen bize gerek yok o vakit. Ağzından çıkanı kulağın işitsin. Yoksa o dilini keserim. Çık dışarı. Siz de çıkın. Yalnız bırakın bizi.
Emir Sadeddin Köpek Hazretleri tutsağını ziyarete mi geldi?
Ne ekersen onu biçersin. Sana defaatle söyledim. Hırsın ve ahmaklığın seni bin türlü belaya sokacak dedim. Ama sen ne ettin? He? Kendini öldürtmek için Ertuğrul'la yarıştın. İkinizin de ettikleri civarın istikrarını da sultanımızın emellerini de bozmaktadır.
Tekfur'u ben mi öldürdüm Emir Hazretleri? Sen de mi buna inanırsın?
Hayır. Tekfur'u senin öldürtmediğini bilirim. Lakin vaktiyle öyle hatalar yaptın ki suç yine senin. Herkes senin hırsını kullandı. Seni kendilerine yem ettiler, yem.
Suçsuz olduğumu bilirsin. O vakit çıkar beni buradan. Çolpan yüklüdür. Bunca acıyı kaldıramaz. En nikahınız da yarım kaldı. Babamın da canı burnunda.
Her şey bir anda aleyhimize döndü. Lanet olsun sana Ertuğrul. Ettiklerin bir bir başına gelsin.
Er kişi gibi akıllıca davranıp hakkından gelemediğin adamın ardından imdi de acizler gibi ilenirsin ha. Sen akıllanmayacaksın Ural. Sen adam olmayacaksın.